Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkten oluşan kolay yuvarlak lif modeli anlatımı yapacağım. Ee, iplerim Lady Yarn Fiona serisi. İki tane renk tercih ettim. Ee, limon sarısı ve beyaz arkadaşlar. İplerimize şöyle bakalım. yüz gramda dört yüz yetmiş metre. Ee, hemen tığ numaramı da göstermek istiyorum. bir yetmiş beş milimetre tığ kullanacağım. Dilerseniz hemen kolay lif modelimizin yapımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. altı tane zincir yaptıktan sonra ilk zincirimin içerisine batıyorum. Her iki ucunu da birleştirerek şöyle ipimi de öne alacağım. Onu da ip içinde yürüteceğim yaparken bir tane zincir yaptım ve küçük bir halka oluşturdum. Şimdi ipimi uzatıyorum. Tığımın üstüne sarıp boşluktan ilmek uzatıyorum. Ben dört kere sardım. Dileyenler ipinin kalınlığına göre artırıp azaltabilir. Daha sonra buradan tutup ipi şu hepsini tek seferde çıkartıyorum. Ve daha sonra burada tutmuş olduğum ipin içinden de geçirerek bir tane fıstık oluşturuyorum. İki tane zincirimi yaptım. Tekrar aynı boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. Hepsini tek seferde çıkarttım. İki tane zincir yaparak kapattım. Eğer burada kastırma oluyorsa arkadaşlar zincir sayınızı üçe de artırabilirsiniz. Bu tamamen sizin el ayarınıza göre değişebilir. Fıstıklarımızı yapıyoruz. Şimdi üç tane oldu. Ben bunu altıya tamamlayıp geliyorum. Evet, altı tane fıstığımı yaptım. iki tane zincirimi yaptıktan sonra ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine kaydırma yöntemiyle eklememi yapıyorum. Ve burada bir tane zincir yaparak artık orta göbeğimizi oluşturmuş olduk. Şimdi ipimi uzatıyorum. Kapatmış olduğum zincirin dibine batıp bir tane fıstık yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. İpimi üstüne aldım. Bunu kapatmıyorum. Tekrar aynı dip noktasına ikinci fıstığı da yapıyorum.
Bakın şu an iki tane açık fıstığım var. Her ikisini de tek seferde çıkarttım. İki tane zincir yaptım. Şöyle bakın, bir tane kapalı fıstık yaptık. Tepesine, dibine iki tane de fıstığı aynı anda topladık. Arada iki tane zincir. Şimdi diğer fıstığımızın tepesine ilerliyoruz. Buraya bir tane fıstığı yapıp yine bir zincirle kapatıyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi tepesine dibine şeklinde şimdi ikili fıstık toplayalım. Tepesine bir tane, dibine bir tane. İkili fıstığım var. İkisini tek seferde kapattım. Arada iki tane zincir. Şimdi tüm fıstıkların tepesine aynı işlemi yaparak sona kadar devam edelim. Yandaki fıstığın tepesine bir fıstık yapıp kapatıp ikili fıstık toplayarak arada iki zincirle tekrar başlangıç noktamıza kadar devam edelim. Evet, sona kadar devam ettim. Ee, ve şuradaki fıstığımın, ilk fıstığımın şöyle göstereyim. Şu noktasından batıyorum. Yine ilmek kaydırarak sıramı tamamlıyorum. Bir tane zincir yaptım. İkinci sıramız da tamamlandı. Şimdi tekrar aynı noktaya bir fıstık yaparak kapatıyorum. Tepesine bir tane. Bunu kapatmıyorum. Dibine bir tane. Bakın şu an iki tane fıstığım var. Üstüne aldım ve şu karşıya da bir tane yaparak e, üçlü fıstık yapacağız. Şu noktaya da şöyle battığım noktaları göstereyim. Tepesine, dibine, karşıya üçlü fıstık tek seferde topladık. Bir tane zincir yaptım ve kapattım. Şimdi artırma yapacağız. Artırma mantığı hep aynı arkadaşlar. Bundan sonra her sıra başında bir tane fıstık yapıp kapatıp üçlü fıstıklarla devam edip üçlü fıstık toplayarak sonda ikili fıstıkla artırma yapacağız. Bu bir sonraki sırada da daha sonraki sıralarda da aynı devam edecek. Sadece üçlü fıstıklarımızın sayısı artacak. Çünkü niye? Modelimiz büyüyor ve genişliyor. E, mantığı tamamen bu arkadaşlar.
Bir tane fıstık yaptım. Bir tane de dibine yapıyorum. Şu şekilde ikili fıstık topluyorum. Kapattım. İki tane zincir yaptım. Bakın burada bir tane yatay olan fıstığımız iki tane yatay fıstığa ulaştı. Yani artırma yapmış olduk. Dediğim gibi tüm sıralarda aynı kuralı uygulayacağız. Yeni başlayan arkadaşlarım özellikle e, tüm sıraları sonuna kadar anlatmamı istiyorlar. Ben e, ilerleyebileceğiniz noktaya kadar zaten göstermiş oluyorum, emin olun. Daha sonrasında nasıl devam ettiğini de söylüyorum. Umarım yapabilirler onlar da. Tabii tecrübeli arkadaşlarım rahatlıkla yapıyorlar. Elimden geldiğince yeni başlayanlara da anlatmaya çabalıyorum. Umarım faydalı olur. Şimdi bir tane fıstık yaptım, kapattım. Yine üçlü fıstık topluyorum. Bir zincir yaptım. Yine artırmamı yapacağım. Sondayım çünkü. İki tane yatay fıstığa artıracağız. Tepesine, dibine ikili fıstık toplayarak artırma yapmış oluyorum. İkisini tek seferde kapattım. Yine arada iki zincir. Bakın burada dediğim gibi iki tane yatay fıstığa artırdım. Bunu bir tam tur devam edeceğim şu noktaya kadar. Bir sonraki sırada bu yatay fıstıklarımız üçe çıkacak. Onu da yapalım. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet, sona kadar devam ettim. İki tane yatay fıstığım oldu. E, ve şimdi iki zincirimi yine bu başlangıçtaki noktama ekledim. Bir tane de zincirimi yaptım. Şimdi kuralımız neydi arkadaşlar? Bir tane fıstık yaparak kapatmak, üçerli fıstıklar toplayarak sona kadar ilerlemek ve sonda ikili fıstık toplayarak artırma yapmak. Burayı da yapalım. Bir fıstık yaptık, kapattık. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçlü fıstık topluyorum. Bir zincirle kapattım. Şimdi artırma yaptığım için tekrar bir üçlü fıstık toplamam gerekiyor. Sona kadar üçlü devam edeceğiz. Tepesine bir, dibine bir ve karşıya bir.
Şöyle bakalım. Üçlü fıstık topladım. Kapattım. İki tane yatay fıstığım oldu. Şimdi artırmamı yaparak üç tane yatay fıstığa ulaşıyorum. Tepesine ve dibine tekrar fıstık yapıyorum. İkili fıstık topluyorum. İki tane zincirimi yaptım. Bakalım. Üç tane yatay fıstığa artırmış oldum. Şimdi tekrar bir fıstık yapıp kapatıp aynı işlemleri devam ettireceğiz arkadaşlar. E, videomuz fazla uzamasın. Ben bu şekilde devam edeceğim. E, bu sırayı tamamladıktan sonra burada eklememi yapacağım. Yine e, bir fıstık yapıp kapatıp üçlü fıstıklarla sona kadar devam edeceğim. Sonunda artırmamı yaptığımda bir üst sırada dört tane yatay fıstığım olacak. Daha sonraki sırada beş ve altı yatay fıstığa kadar devam edeceğim. E, sizler de yapın, ben de yapayım. Sonra diğer aşamalarıyla devam edelim. Evet, ben lifimi tamamladım. E, toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay fıstık olana kadar hazırladım. Şöyle bakalım. E, birleştirme noktama da ipimi zincirle sabitledikten sonra kestim. Bunu da yine arkaya alarak şu, şu şekilde e, arada kaybedip yok edin arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizle devam ediyoruz. Herhangi bir parçadan şöyle başlayalım. E, şu kısma önce ipimizi sabitliyoruz. Şurada iki tane zincir yapıyorum ve sıkıştırdım. Başlangıç yerinde azaltmayla başlıyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Üzerine aldım. Sıradaki fıstığın ara noktasına şuraya bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi ikili fıstık toplayarak azaltma yapıyorum. Bir zincirle kapattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık ve tekrar karşıya bir fıstık yaparak şimdi üçlü fıstık kapatacağız. Hemen şöyle göstereyim. Üçünü tek seferde kapattım. Bir zincir. Şimdi bir tane daha üçlü fıstık toplayalım. Tepesine, dibine, karşıya.
Üçlü fıstığımı topladım. Bir tane zincir yaptım. Bu her dilimde altı tane yatay fıstığımız vardı. Üç tanesi kalacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi lifimi ters çeviriyorum. Ve buraya bir fıstık yapıyorum. Bunu da kapatmadım. Karşıya da bir tane yapıyorum. İkili fıstık toplayarak azaltma yapıyorum. Bir zincir. Şimdi devam ediyorum. Tepesine bir tane, dibine bir tane ve şu karşıya bir tane. Yine üçlü fıstığımı yaptım. Üçünü tek seferde kapattım. Bir zincirimi yaptım. Şimdi tekrar çeviriyorum. Bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Bir tane de şu noktaya fıstık yapıyorum. İkili fıstık şeklinde topluyorum. Bir zincir. İlk kısmı yaptık. Şimdi aşağı ineceğiz ve buraya da aynı işlemi yapacağız. Burada dilerseniz kesebilirsiniz ya da zincirle de inebilirsiniz. Şu şekilde zincir yaparak aşağı inelim. Fıstığınızın boyunda zincir yapın arkadaşlar. Ben dört tane yaptım. Şu noktaya kadar ilerledim. Şimdi burada da aynı işlemi yapacağız aslında. Bir tane fıstık yapalım. Bunu kapatmıyorum. Hemen karşıya bir fıstık daha yapıyorum. İkili fıstık toplayarak, yani azaltmayla başlıyorum. Üçlü fıstık yapalım. Tepesine, dibine, karşıya.
Evet, bir tane daha üçlü fıstık yapıyorum. Yine tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Yine üçünü tek seferde topladım. Bir zincir yaptım. Ters çeviriyorum. Aynı şekilde ikili fıstık toplayarak başlıyorum. Yani azaltma yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Şu kısmı. Bakın şöyle üçlü fıstık topladım. Kapattım. Şimdi tekrar ters çeviriyorum. Bir fıstık, bir fıstık da karşıya ikili fıstık topluyorum. Burada da iki tane zincir yaparak keselim arkadaşlar. Bakın ilk dilimimiz oluştu. Yine hepsine aynı şekilde devam edeceğiz. Ee, diğerine nasıl başlayacağız onu da gösterip kamera arkasına ben de sizlerle hazırlayacağım. Bakın şuradan tekrar bağlıyorum. Ee, videoyu geriye sararak izleyebilirsiniz. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bir fıstık buraya yaptım. Bir fıstık buraya ve ikili fıstık toplayarak sıramı başlattım. Nasıl ki burada başlamıştık. Aynı şeyi tüm parçalarda devam ettireceğiz. Ee, ve e, bittikten sonra sarı ipimizle kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ben lifimi tamamladım. Şimdi sarı ipimizle burada görmüş olduğumuz tüm boşluklara e, şimdi göstereceğim e, işlemi yapacağız. Hemen bir tanesinden başlayalım. E, bir tane dilimimin ilk sağdaki şu e, beyaz olan kısmın tepesinden ipimi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar.
İki zincirle buraya sabitledim. Şimdi bu noktada bir fıstık yapıyoruz ve kapatıyoruz. Bir zincir, tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Şimdi aşağı doğru ilerleyeceğiz. Şöyle bakın, bu tepe noktasına yapmış olduğumuz fıstığın dibinden şuraya, karşısına şöyle bir fıstık daha yapıyorum. İkili fıstık topladım. Burada kutu tekniği uygulayacağız. Şimdi olduğum noktada tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Yine karşısına bir sonraki araya bir fıstık daha yapıyorum. Burada iki fıstık yapmış oldum. Kapatmıyorum. Bakın bu tam ara noktasını atlayarak şu karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Şu an tığımda toplamda üç tane açık fıstığım var. Üçünü tek seferde toplayarak bir zincir yapıyorum. Bakın bu parçadan diğer parçaya geçmiş olduk. Şunu da şöyle çekelim, takıldı. Şimdi bu istikamette ilerleyeceğiz. Ara geçişlerimiz hep aynı bu şekilde olacak. Üçlü fıstık toplayarak arkadaşlar. Bir fıstık buraya yapıyorum. Bir tane de karşıya yapıyorum. İkili fıstık toplayacağım. Şöyle ikisini tek seferde kapattım. Yine tepeye ulaşacağım. Onun için buraya bir tane fıstık, bir tane de tam tepe noktasına yine ikili fıstık toplayarak kapatıyorum. Bir zincir. Şöyle göstereyim arkadaşlar görüntüsünü. Şimdi ters çeviriyoruz. Bir tane fıstık yapıyorum. Bunu kapattım. Tepesine bir, şuraya bir tane, İkili fıstık kapatmayacağım. Yine bu geçiş noktasına geldiğim için şimdi burayı atlayarak şuraya da bir fıstık yapacağım ve geçişi sağlayacağım. Şöyle tutacağım sizlere görmeniz için. Bakın bir fıstık yaptım, kapattım. Şimdi üç tane fıstığı aynı anda topluyorum. Bir zincir. Şimdi tepesine bir, şuraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle bakın. İkili fıstık, kapattım. Burayı da bitirdik. Şimdi tekrar çeviriyorum. Ve artık son ikili fıstık toplamayı yaparak tamamlayacağız. Şimdi olduğum noktaya bir fıstık yapıyorum. Ve şuraya da diğer fıstığı yapıyorum. Bakın ikili fıstık topladım ve ilk parçanın işlemini tamamlamış oldum. İki tane zincir yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi ilk parçayı yaptım. Şuraya da tığım takıldı. Burayı da şöyle çektirip düzelteceğim. Takıldığı zaman bu şekilde alttan çektiriyorum arkadaşlar. Evet. Burayı tamamladım. Şimdi diğer kısma da aynı işlemi yapacağım. Burada her ne yaptıysam bu kısma da aynısını yapacağım ve aynı şekilde devam edeceğim. Buradaki tek fark, burada bir dilimin arasında yaparken burada iki dilimin arasında yapıyoruz. Ama hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde başlayarak ve devam ederek bitireceğiz. Şöyle ki hemen ipimizi buradan bağlayacağız. Burada ne yapmıştık? Bir fıstık yapıp kapatmıştık. Ve aynı şekilde devam edeceğiz. Yani buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Burada e, şu geçişlerde zincir yaparak geçtiğimiz için bir boşluk var. Ama e, hiç değişmeyecek kuralımız. Burada yap e, batıp da karşıya geçmiştik biliyorsunuz. Burada da aynı şekilde devam edeceğiz. Hiçbir farklılık yapmadan buradaki dilimi doldurduktan sonra bir diğerine yine ipimizi bağlayarak başlayacağız. Ve dediğim gibi hepsini tamamlayacağız. Ben de şimdi videomuz fazla uzamasın, tamamlayıp diğer aşamasıyla yine buluşmak istiyorum sizlerle.
Evet, ben lifimi tamamladım. Bu boşlukları da yaptım. Ortasına da bir tane puf çiçek yaptım arkadaşlar. Puf çiçek yapımını bu videonun sonundaki kartta bulabilirsiniz. Video biterken çıkan karta tıkladığınızda çiçek yapımını da yine oradan izleyerek yapabilirsiniz. Şimdi lifimizin kenarına bir sırada kenar yapmak istiyorum. Hemen başlayalım. Şöyle herhangi bir köşeden başlayalım. İpimi iki zincirle sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapalım. Daha sonra fıstığımı şu şekilde kapatıyorum. Ve buraya kaydırma yöntemiyle şöyle ekliyorum. Tekrar ipimi uzatıp şimdi buraya da bir fıstık yapıyorum. Yine aynı şekilde fıstığımı kapatıyorum. Buradan kaydırma yöntemiyle eklememi yapıyorum. Bunu hiç atlamaksızın tüm kenar boyunca devam edelim. Bir tam tur yapalım. Şöyle. Evet, aynı şekilde devam ediyorum ve bütün etrafını dolanarak şu noktada ipimi kesiyorum. Ben de hazırlayayım. Bitmiş haliyle buluşalım. Evet, ben lifimi tamamladım. Oldukça da güzel oldu. Şöyle hemen bakalım. Büyüklüğü de çok ideal arkadaşlar. Gayet güzel büyüklükte. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Rahatlıkla yapabileceğiniz kolay bir yuvarlak lif modeli. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Yine YouTube kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri açın lütfen. Ücretsiz bir şekilde paylaştığım tüm güncel videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha önce sizler için anlatmış olduğum lif modelleri ve farklı kategorideki örgü modelleri için videomun sonuna bakabilirsiniz. Oynatma listelerime bakabilirsiniz. Yine puf çiçek yapımı da videomun sonundaki kartta olacaktır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.